Of Büşra. Ya koymasan bari.
Canım bana tutun diyeceğim de hiç sağlam değilim ya. Of ya.
Of ya ben sana dedim çıkmayalım evden diye.
Ya böyle bir seçeneğimiz yok. Bugün güvende hissediyorum.
Allah'ım sen bizi görüp kötülerden, kötülüklerden, kem gözden, nazardan koru ya Rabbim.
Amin. Tamamdır. Sen bu vlogda teyze gibi olacaksın belli o duadan sonra. Bak kediye bak kediye. Merhaba. Merhaba. Moka'nın çirkin hali. Merhaba. Merhaba. İrem üstündeki gömleğine de tam dönem oluyorsun ya. Burnun ucuna koy gömleğini.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu.
Kaplaması altın, o basma maddesi ne?
Bu
Yani komple altın kaplı olduğu için renk değişimi olmuyor.
çok güzellermiş bu arada.
Renkten değil, benim alerjim var o yüzden.
Küçük kız.
Bak
Küçük kız. <laughs> Küçük kız. <laughs>
bir şey söyleyeyim.
Sen bir şey istediğini biliyorum canım benim. Onu nereden bakacağız biliyor musun? Toy Shop'tan değil diye nereden değil. Watsons'tan mesela.
Watsons'ı şimdi nerede bulacağız?
Bana güven.
Sana güvenmiyorum, tamam, ben hayatta babana bile güvenmeyeceksin bu hayatta. Aa, arkadaşlara benim şeyimi gösterebilir miyiz, kemerimi?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kemerini dün metrodan 200 liraya aldım. <laughs> Bence. Temu'dan alacağım.
Ama tabii ki de ben daha zevkli bir kadın olduğum için benimki daha güzel haliyle. Gümüş takan köylüdür zaten, bunu daha bir her söyleyeyim.
Öncelikle altın da aldım. <laughs>
Kızları çok seviyorum. İrem, Büşra, iyi ki varsınız hayatım. İyi ki benim yakın arkadaşlarımsınız.
Ha, bu mı bu? Dün biz bir arkadaşımızda kaldık. Bir arkadaşımız Buket by the way. Buket'te kaldık ve sabah 8'de uyuduk. Buket uyanmadan biz evden çıktık çünkü kliniğe gitmemiz gerekiyordu. Buket bu konuyla alakalı 3 tane falan <laughs> 3 tane falan yakın arkadaşlara story atmış. Biz azar işitiyoruz galiba.
Sen utanmıyor musun bizim kötülemeye?
Suçluyuz. <laughs>
Aşkım seni çok seviyoruz. Hem bizden çok uyuyup hem de bize sövdü.
Evet, bir de senin sabah 8'de uyumanın sebebi biz değiliz.
Arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum. İkinci videoda zaten sorun suç kızlarda değil bende de.
Evet biliyorum evet. Aferin.
Kimsenin hakkına günahına girmem.
<laughs>
Haktan günahtan çok korkarım. Allah var yukarıda.
Aferin yola geliyorsun.
Ben Müslüman bir bireyim.
Ben eve gitmek istiyorum artık.
Ben de. <laughs>
Yeter, çok vakit geçirdik.
Biraz daha dolaşalım sonra eve gidelim, yorulduk.
Niye dolaşalım ya?
Ya Zara'ya gidelim. Zara'ya.
Zara. Benim babam Zara'ya Zara diyor. Sanki köy ya. Köylü sanki.
Benim babam bildiği tek Zara türkücü olanı.
İrem ben doymadım.
Ben çok doydum.
Büşra yeter artık ya.
Sizin lahmacunu gömen ben miydim, siz miydiniz?
İçerisinde yedikleri aldım size. 3 tane meyve yedim bugün.
Gece ben çok acıktığım için Burger King'e girmiştik ve Buket Rex poşetini Burger King'de unutup bunun suçunu bize atmıştı.
<laughs> Bak bak Büşra sana dediğim espriyi yaptı.
Ama aldık. Bulduk.
Ben de Buket'i arayıp kurabiye gibi yemişler onu diyecektim. Ben demeden Buket dedi.
O mu dedi kurabiye gibi yemişler?
Evet.
Bulduk ve bunu Buket'e götürmeyeceğiz. Kurabiye gibi yiyeceğiz.
Evet.
<laughs>
Böyle dertli şarkılarda oynamayı çok severim. Lirik dans.
Kuşunu göster, kuşunu anlat.
Saçım kötü. Büşra, o kadar yorgunum ki.
Kuşunu tut. Koyacağım ama biliyorsun değil mi?
Koyma.
YouTube'a koyacağım. Ne yapacaksın, şikayet mi edeceğim beni?
Evet.
KVKK.
Yes.
İrem görse şey der. Fakir misin bundan yiyorsun? Ay Moka. <laughs> Kamerayı çok komik tutuyor. Bak çocuk, sana yemin ederim sen dünyanın en güzel kedisisin. Uyu ağzı bak ağzı. Annesinin turşusu turşusu. Evet aşkım. Aa, tamam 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 vazgeçtim, sevmiyorum seni artık. Bugün pazar. Ve ben sürekli uyuyorum. Cuma gecesi Buket'te kaldık İrem'le beraber. Cumartesi sabahı uyanıp Nişantaşı'na kliniğe gittik. Biraz kahve, dolaşmak, çart çurt evlere geldik. Dün böyle 12 gibi falan uyudum. Bugün 10.30 gibi falan uyandım. Pazar günü saat 15.36 ve ben uyuyordum. Yeni uyandım. <laughs> Ve yine uyumak istiyorum. Gerçekten yine uyumak istiyorum. Çünkü şöyle, bunu yapmak istiyorum ama bunu yapınca da zaman gidiyor. Yani zamanın uyuyarak gidiyor. Bundan hoşlanmıyorum. Ama bunu yapmak istiyorum.
Dışarıdayken eve gelmek istiyorum. Evdeyken de uyumak istiyorum.
Dün Mesela şeydik, dolaşıyoruz ama zaten bir gece önce evde kalmamışız. O yüzden böyle şeydik ya, eve mi gitsek <laughs> falandık. Eve gitme ihtiyacı oluyor dışarıdayken de. Evdeyken de uyumak oluyor. Uyku istiyor gözlerim. Geçen gün 7'de uyudum bu arada. Bu sıra Gratis'te indirim var. Dün mağazadan neler aldığımı göstereyim dedim. Yani beraber deneyelim istedim açıkçası. L'Oreal'in bu concealer'ını aldım ki Beaulis'in bir concealer'ından kurtulayım. Çok da makyaj yapmıyorum açıkçası. Haftada 2 gün işe gidiyorsam, hani sosyalleşmenin dışında haftada 2 gün işe gidiyorsam haftada 2 gün yapıyorum genelde. Moka nerede diye sorsanız ya. <laughs> Dolabın içinde uyuyor çünkü çok komik. <laughs> Son günlerde benim tek eğlendiğim şey, keyif aldığım şey de masamda oturup bir şeyler yapmak oldu. Ama gündüz değil. Yani akşam loş ışıkta, şöyle bilgisayarımın karşısında ya da makyaj malzemelerimi yeni düzenledim. Onların karıştırmak. Son zamanlarda benim personalitim çok <laughs> değişti. Patlar TNT şarkılar onur ediyor, ışıklar parlar, şöhret bizi seviyor. Şu ruju aldım. Bu rujun bir tane rengi tam bir black honey ama bu ruj değil. Yani ben bunu biraz yanlışlıkla aldım. 0009 matını aldım. Hangisi black honey rengi olduğunu ekrana yazarım. Sadece bir tane kalmıştı ve İrem kaptı. Şu kadifemsi gibi yapıda olan tintlerden aldım. Gratis'teki Kore markasının. Bunu da beraber deneyelim isterim. Asıl yapmam gereken şey de bundan vazgeçmekti. <laughs> Bayıldığımdan mı bunu kullanıyorum? Hayır. Sağ tarafa bir ilisi sürüyoruz. Şimdi altını da biraz geçiyorum. Her zamanki gibi süreyim ki değerlendirebileyim. Bunun aplikatörünü çok sevdim ya. Ah, çok açık renk almışım. Ama belki de bu kadar açık renk almam iyi bir şeydir. Göreceğiz. Çok açık renk almışım ve ben bunun olacağına inanmıştım. Her zamanki gibi bir ilisi hızlıca dağıtıyorum. Bayağı ok görünüyor. Ya bu arada bu concealer ok. Kimse bir şey diyemez. Tamam, mükemmel değil. Mükemmel bir kapatıcılık değil. Patlar TNT şarkılar onur ediyor ışıklar. Bu bence fırçalık bir concealer değil ya. Yani görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben beceremedim ya. Yama yama oldu cildim. Altına bir nemlendirici istiyor olabilir. Parmağımla devam edeceğim. Fırçaya da uygun olmayabilir bu arada hani. <laughs> Yüzüm şu an üç renk. Bakın burası bembeyaz. <laughs> Burası kapkara. Şurasının kafası karışmış. <laughs> Mecbur kullanacağım. <laughs> Ne yapacağım ki? Kullanmamam için bir sebep değil. <laughs>
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık.
Neyse, şimdi şuna geçelim. Bunu da çok merak ediyorum. Bunun bir ombre gibi yaptıkları bir durumları var. Ya ben normal tinti de beceremiyorum aslında ama hadi bir deneyelim. Dudak içlerine doğru sürüp parmağımla bütün dudağı dağıtacağım. Kalemde sürmeyeceğim. Bakalım ne olacak.
Bunu kullanan herkes aşırı memnun diye görüyorum yani sosyal medyada. Yani ben de memnun olmak istiyorum. Belki çok az sürdüm. Belki de şarjım bitti. Yani güzel ama benim rengim değil yine. Böyle şeftalimsi bir turunculuğu var. Bu da hiç ben değilim. Yanaktaki duruşunu da merak ediyorum. Yanağa sürülüyor mu bilmiyorum ama neden sürülmesin? Tint. Ve yapısı böyle bitik gibi, farkında mısınız? Belki de çok seveceğim yanak ve dudağı böyle. Yanakta hiç fena değil bence. Gayet iyi. Umdum dağlara. Şöyle göz kapaklarımızdan da geçelim. Hem beyazlığımız kırılsın. Güzel. Yanaklarım çok tatlı bence. Yanaklarım çok tatlı. Yanaklarım çok tatlı. Yanaklarım çok tatlı. Yanaklarım çok tatlı. Şimdi bunu deneyelim. Ama bunu dediğim gibi Black Honey muadili olan rengine bir şans verin. Glaze serisiymiş Maybelline'in. <laughs>
Niye ben beceremedim ya?
Dudak kalemini beceremedim. Çok sıvı gibiydi. Ama bu ruju dudak kalemsiz seveceğim ben, biliyor musun? Ruju sevdim. Ruj çok... Hı. Bu çok daha iyi. Ruju sevdim. Ruj güzel. Bu ruj alınır. Neyse. Tint biraz gereksiz. Yok. İyi gittik aslında, değil mi? Sadece şu concealer bir de en ihtiyacım olan şeydi. Dediğim gibi Beaulis'ten kurtulmak için ama sanırım bir süre daha Beaulis'le <laughs> hayatımıza devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir süre daha Beaulis bizimle olacak. Ya dudaklarım güzel oldu. Bir de var ya şu tinti aslında kontür sürmeden sürdük ya. Orada bir yanlışımız var. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu makyajımı silip uyuyacağım. Çünkü yani uyumak çok güzel bir şey.